Keçiören'de belediye meydanındayız. Şehitlik anıtı karşıda gözüken yer. Belediye nikah balo salonu. Keçiören Belediye Başkanlığı bu gözüken yerde arkadaşlar. Metro istasyonu. Üstten teleferik gidiyor. Şu anda yok. Ee, geçtiğini gördüğümüz anda size teleferiği de çekeceğim arkadaşlar. Karşımızda Keçiören Şelalesi var. Şimdi şelaleye doğru gidiyoruz. Gezeceğiz. Burada F T Z A V M var arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz yerde. Alışveriş merkezi. Ve Türkiye'nin büyük bir şelalesi yine burada. Keçiören Belediyesi. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir meydan. Ve insanlar hep burada geziyor. Güzel bir yer arkadaşlar.